Hem de çevremizi kirletmeyerek. Gördüğünüz gibi çok pis. Piknik yapıyoruz. Piknik yapmak gibi güzel bir adetimiz, alışkanlığımız var. Ama ne yaparsak yapalım, bir aktivitede bulunduktan sonra etrafımızı temizleyip gideceğiz. Bugün Orman İşletme Müdürlüğümüzün koordinesinde Orman Benim mottosuyla beraber kamu kurumlarımız, öğrencilerimizle beraber tüm Türkiye'de olduğu gibi orman temizliği için hep birlikte bir araya geldik. Kısa bir müddet ormanımızın temizliğini yaptık ve gördük ki ne yazık ki ormanlarımız temiz tutulmuyor, pis. Özellikle piknik yapıldıktan sonra ormanlara e, atıkların, çöplerin atıldığını üzülerek gördük.